Türkiye ile Rusya arasında birçok alanda işbirlikleri görüyoruz. Peki siber güvenlik alanında işbirliği fırsatlarını nasıl görüyorsunuz?
Aa, şimdi şöyle söyleyeyim, Rusya Türkiye arasında gerçekten stratejik alanlarda çok sıkı işbirliği var. Stratejik projeleri biz birlikte ortaklaşa gerçekleştiriyoruz. Aa, aklımıza bunu duyunca aklımıza ne geliyor? İlk önce Akkuyu Nükleer Santral geliyor. Ondan sonra Türk akımı. Şimdi doğal gaz hub'ını konuşmaya başladık. İnşallah en yakın zamanda bu projeyi biz iki ülke olarak bağlayacağız. Ama ama bir öbür tarafa I T sektörüne, bilişim teknoloji sektörüne, siber güvenlik alanına bir bakacak olursak maalesef ve maalesef şu an Rusya Türkiye arasında buna dair herhangi bir protokol yok. Kısaca biz size hatırlatmak istiyorum. iki bin sekiz yılında Rusya Türkiye arasında bir paket anlaşma e, bir imzalanmış oldu Cumhurbaşkanlarımız tarafından. Doğal gaz alanında, ondan sonra petrol, petrol, petrol ürünlerin konusunda, ondan sonra nükleer, nükleer santral enerji konusunda üç tane protokol imzalanmış oldu. Bir de ne anlama geldi o protokol? Kısa olsa bile yine de bu bize yeşil ışık gibi, evet devlet arkamızda var diye bir mesaj. Bir de bu mesaj aldıktan sonra zaten biz proje, somut projelere e, hızlı bir şekilde geçmiş olduk. Aynı bir şekilde biz bilişim sektörü konusunda e, bir yaparsak, e, protokolü imzalatacak olursak, e, işte Rusya, Türkiye birlikte bu sektörde atıyorum birbirimize destekte bulunuyoruz. Ondan sonra Rusya, Türkiye, Rusya, Türkiye'de bir birlikte projeyi gerçekleştiriyoruz. Üçüncü ülkelere birlikte çalışmaya hazırız diye kısaca böyle bir protokol imzalatacak olursak biz de sektör olarak bu desteğinden çok ciddi bir şekilde faydalanacağız. Birincisi. İkincisi, şimdi biliyorsunuz Rusya-Türkiye arasında Karma Ekonomi Komisyonu var. Bir sürü orada çalışma grubu var. Ama maalesef ve maalesef bu çalışma gruplarının arasında bilişim sektörüne dair herhangi bir ayrı bir çalışma grubu yok. Bunun altında ne mantık var? Ee, şöyle söyleyeyim, bilişim sektörü zaten her yerde var. Sağlık sektöründe var, sanayide var. Ee, bu, bu yüzden, bu yüzden zaten böyle bir şey duyuyoruz. İşte nasıl ayrı tutacağız? Çünkü sağlık sektöründe ise o zaman bunu sağlık sektörü çerçevesinde değerlendirelim. Ama biz şimdi görüyoruz ki gerçekten böyle bir ivme kazandırmak üzere gerçekten ayrı bir çalışma grubu bize grup bize gerekiyor. Çünkü sektör olarak, bilişim sektörleri olarak biz birbirimizi çok az tanıyoruz. Tamam, biz Zecurion olarak hızlı bir şekilde Türk piyasasına girmiş oluyoruz.
Ama yine de yine de hızlı diyorum ama aklıma aklıma iki üç sene harcadık diye bir <laughs> yorum yorum şimdi geldi. Ne kadar hızlı olduğunu bilmiyorum. Şimdi ama daha ileriye gitmek üzere, daha fazla fırsatları yaratmak üzere kesinlikle iki sektör olarak karşı karşıya oturmamız lazım, masada konuşmamız lazım, değerlendirmemiz lazım. Bu çalışma grubundan gerçekten çok faydalanabileceğimizi düşünüyorum. Bu yüzden bu en kısa zamanda bu öneride biz bizim yetkili bakanlıklara biz müracaat bulunacağız.